Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. En son güncel haberlerin hepsini kanalımdan bulabilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone ol-, olup bana destek olursanız çok sevinirim. İbrahim Çelikkol'un güzel eşi Mihre Çelikkol'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Bildiğimiz gibi eşi, e, İbrahim Çelikkol Kuş Uçuşu dizisiyle Birce Akalay'la yeniden partner olmuştu. Güzel eşi Mihre Çelikkol da sosyal medyasını aktif kullanarak herkes tarafından çok seviliyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.